Rabia.
Bu çiçekler sana.
Rabia.
İzle.
Bu film sana.
Rabia.
Merhaba.
Ben ki ay yıldıza aşık biliyorsun.
Nerede?
Yerde bu kolye
Orada mısın?
Bir şey söyleyelim mi?
Diyorsun.
Rabia, Volkan'la yıl dönümümüz kutlu olsun. Oley.
Yıldıza aşık biliyorsun.
Rabia, Volkan'la nice mutlu yıllara.
Nice mutlu yıllara.
O güzel
Rabia, Volkan'la yıl dönümünüz kutlu olsun.
Sevgiyle aşkla dolsun.
Rabia ve Volkan.
Bugün sizin yıl dönümünüz.
Ne mutlu size. Ne mutlu sevginize.
Rabia, Volkan seni seviyor.
O seni seviyor.
Ay yıldız kolye güzel.
O seni seviyor.
Güzelliği katsın sana olan aşkımı. Ay yıldız kolye anlatsın. Ay yıldız kolye güzelliğine güzellik katsın.
Rabia, Volkan seni çok seviyor.
O seni çok seviyor. Ay yıldız kolye anlatsın.
Rabia, Volkan seni seviyor.
O seni çok seviyor.
Rabia, Volkan sana aşık.
Rabia, Volkan seni seviyor.
O seni seviyor. Çok seviyor.
Rabia, Volkan sana çok aşık.
Çok aşık.
Rabia, Volkan seni çok ama çok seviyor.
Çok.
Ama.
Çok.
Seviyor.
Rabia, Volkan sana aşık aşık aşık. Aşık aşık aşık. Rabia, Volkan seni öyle çok seviyor ki.
Ay yıldız birleştirir kalpleri,
Ay biz bile kıskandık valla.
Rabia, Volkan seni ne kadar seviyor biliyor musun?
Bizi
İşte tam bu kadar.
İşte bu kadar seviyor.
Rabia, Volkan seni dünyalar kadar seviyor.
Ay yıldız birleştirir kalpleri, gönülleri. Bizi de buluşturur, bizi de kavuşturur. O güzel gözlerin sevgiyle aşkla dolsun. Allah'ım seni kem gözlerden korusun. Ay yıldız kolye
Sizinki efsane bir aşk.
Sizinki güçlü bir aşk.
Sizinki
Kutsal bir aşk olacak.
Rabia ve Volkan.
Harika bir aşkınız var.
Tıpkı Aslı ile Kerem gibi.
Tıpkı Romeo ve Juliet gibi.
Kolye güzelliğine güzellik katsın sana olan aşkımı Ay yıldız kolye anlatsın.
Yani bizim gibi.
Ay yıldız kolye güzelliğine güzellik katsın sana olan aşkımı.
Ömür bitsin ama sen bitme.
İşte aşk dediğin böyle olmalı.
Rabia.
İyi ki aramızdasın ya. Rabia.
İyi ki varsın.
Aman dur sakın ağlama gönlüm, kıyamam sana. Ölürüm içimde, acır bu yüreğim, dayanamaz buna. Sen varsan gelirim, sürüklenirim her yere. Seni canından çok seven biri var,
Rabia Volkan'la nice mutlu yıllara.
Çok uzun yıllar.
Çok yaşa Rabia, çok yaşa Volkan.
Bele 100 yaşına kadar yaşayın.
Her yere seni canından çok seven biri var, sakın unutma.
Sağlıklı.
Güçlü.
Hangi sözün Çekerim, ver elimden zehir içerim.
Huzurlu.
Uzun ömürleriniz olsun yavrularım.
Rabia, Volkan'la her şey çok güzel olacak.
Rabia, Volkan'la her şey o kadar güzel olacak ki.
Mutluluktan havaya uçacaksın.
İşte böyle. Ellerim uzan tut hadi. Sımsıkı sarıl bana sev hadi. Sen benim çok çok
İşte böyle.
Kalbin küt. Küt.
Atacak. Rabia Volkan'la.
Ne kadar da mutlusunuz.
Darısı başımıza inşallah. Amin.
Rabia Volkan'la.
Çok mutlu olun Emi. Hemen.
Mutlu olun.
Türkiye size mutluluklar diliyor.
Rabia Volkan'la el ele.
Göz göze. Ve sonsuza dek.
Belki bir bardak suda.
Belki de koskocaman bir okyanusta.
Seninle ölmek.
Seninle gömülmek.
Ve yeniden.
Seni canından çok seven biri var, sakın unutma.
Seninle dirilmek istiyorum.
Gelirim.
Aşkımız sonsuz.
Her yere seni canından çok seven biri var, sakın unutma.
Rabia.
Çok şanslısın be anam.
O seninle yaşlanmak istiyor.
Rabia.
Sen bizim.
Bir tanemizsin.
Rabia sen Volkan için.
Ekmek gibi.
Su gibi.
Tertemiz bir şeysin.
Rabia sen harika bir insansın.
Senin tertemiz bir kalbin var Rabia. Rabia Volkan'ın gökyüzüsü.
Rabia sen Volkan'ın gökkuşağısın.
Rabia sen Volkan'ın yüreğisin.
Rabia sen Volkan'ın nefesisin. Rabia.
Sen
Sen benim Çok özelim.
güçlüsün.
Güvenilirsin.
Anlayışlısın.
Eğlencelisin.
Ver elinden zehir içerim. Sen bu gönlümün tek sahibi. Sen benim çok çok
romantiksin.
Gözlerime bak da gül hadi. Üşür ellerim uzan tut hadi. Sımsıkı sarıl bana.
Çok tatlısın. Rabia.
Sen ne kadar güzel bir kızsın öyle ya.
Maşallah maşallah.
Rabia Volkan'ı hiç bırakma olur mu?
Olur mu?
Rabia, Volkan gibisini bulamazsın.
Onun değerini bil.
Rabia yakala bu Volkan'ın kalbi.
Rabia şimdi kalk ve Volkan'a kocaman bir öpücük gönder.
Çünkü o çok tatlı.
Pamuk gibi. Oh mis gibi.
Lokum gibi.
Herkes güneşli günler görür.
Rabia bu şarkı senin için.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam.
Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Yenge, eminim ki Volkan'ın seni sevdiği kadar sen de onu seviyorsundur. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Kuzey Irak'tan selamlar.
Her yıl yeni bir sayfadır. Bu sayfanız çok güzel olsun, mutluluk dolu olsun. Hayırlı seneleriniz olsun. Çömel. Kalk. Çömel.
Volkan seni çok seviyor. Mutluluğun daim olsun.
Güzelim, her ne olursa olsun, nerede olursam olayım, şartlar neyi gerektirirse gerektirsin, ben her zaman senin yanında olacağım. Beni aşkla tanıştırdığın bugün için sana çok teşekkür ediyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Türkiye seni çok seviyor Rabia.
Rabia bizi unutma.
Bye bye.
Bir yanar bir coşar bu gönül, avucumda aşk. Sen bahçenin en güzel goncası, gel yanıma yat. Kaçırır gözlerini kalbine çağırır, bayıla bayıla yandırırsın. Alıcı kuşlar gibi dolaştırıyor hep gülüşün, bakışın, oynayışın. Benimki geliyor, o da biliyor, kalbimi yerden yere vuruyor. Ah bir gülüyor, of bir bakıyor, aklımı başımdan hemen alıyor. Benimki geliyor, o da biliyor, kalbimi yerden yere vuruyor. Ah bir gülüyor, of bir bakıyor, bir kere öpsem de yetmiyor. Bu cesur, bu deli halleri,
İşte bu da mutlu son.
Gel resmin en güzel boyası, gel omzuma yat. Kaçırır gözlerini kalbini çağırır, bayıla bayıla yandırırsın. Alıcı kuşlar gibi dolaştırıyor hep gülüşün, bakışın, oynayışın. Benimki geliyor, o da biliyor, kalbimi yerden yere.